Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle beraber Fortnite'te RP yapacağız. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki şu an herkes GTA RP yapıyor. Biz de dedik ki neden Fortnite RP'si olmasın dedik. Herkes bir karakteri girecek. Hangi karakteri alırsanız onun taklidini yapacaksınız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bende Galaxy var. Nasıl bir taklit yapacağım biliyor musunuz? İşte böyle.
Merhaba arkadaşlar, ben Merkür'den geldim. Sizlerle beraber iyi bir şeyler yapmaya çalışacağız. Oh, dünya nasılmış?
Yazık kafana.
Bu şekilde uzaylı olacağım arkadaşlar. Daha çok böyle video için beğenmeyi unutmayın diyorum. 5000 like bekliyorum sizden. Like butonunu kırın diyorum. Ve son olarak da arkadaşlar içerik mağazasından bir şeyler almadan önce ne yapıyoruz? Sağ alttan buraya Samet Parlak yazmayı unutmayın. Küçük büyük fark etmez, Samet Parlak affetmez. İkisi de oluyor arkadaşlar. Yani gençler, yapmanız gereken tek şey.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Galaxy'den geldim ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz lan. Arkadaşlar şu an.
Oğlum bu olmadı ya.
Oğlum sen niye kız oldun?
<laughs> Ben de kız oldum. <laughs> Hatlar karıştı.
Şuradaki adamı açıyorum.
Geliyorum arkandan.
Adam Jack Splash bastı, Jack Splash bastı.
Geldim, geldim.
Öldürdüm, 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 öldürdüm.
Guli, Ziguli anladım.
Adam burada baba.
O bende.
Öldü, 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 bu da öldü, bu da öldü, bu da öldü. İki kişi öldürdü. Racon Reis.
Sen de mi geldin? Söyle bakayım.
Söyle bakayım. <laughs>
Ne ayaksın?
Arkadaşlar.
Sürücü geliyor.
Bot mu var, gerçek adam mı?
Oğlum ne ayaksın siz? Türk
Oy, saldırı. Çok yedi, çok yedi, çok yedi.
Geldim, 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 geldim.
Geldim yen, yen arkamdan yen.
Oy! Bir canı var, bir canı var oradakinin. Hunter, Reis, Racon Reis.
Çok yediler, çok yediler. Aa, burada. Burada.
Sanat, sanat, sanat. Alo, alo, yes. Yes.
Ne oluyor ya, uzaktan sıkıyorlar anasını söyleyeyim.
Yok, oğlum,
İki tane 31.
Adamlar öldü. Aa. Hey!
Öldü bu. Canım yok, canım yok. Med basma.
Abi.
Öldüm. Abi ben karakteri de istiyorum. Bu karakteri yapması çok zor. Gençler şimdi benim arkama geçin. Vücudum zaten kalın olduğu için benden size mermi geçmez, tamam mıdır?
Tamam baba.
Bu kaslarım var ya, kaslarım. Gerçek gerçek, hepsi gerçek. Ellemek ister misin güzel kız?
Evet.
O zaman videodan sonra göstereyim sana. Burada adam reis.
Tamam abi, geliyor.
Adam adam arkanda arkanda adam. Bak. Geldi. 19. Crack crack crack.
Öldü reis, öldürürüz biz bunları. Bunlar kime artistlik yapıyor? Gençler sizlere rahat olmanızı söylemiştim. Biz var ya geçenlerde bir mekana baskına gittik. 3 kişiyiz. Mekandan 53 kişi çıktı. Ne yaptık biliyorsunuz mu? Tabii ki de direkt kaçtık. <laughs> Arkada sniper var arkadaşlar, dikkatli olun.
Ben de yaptım abi.
Nak.
Öldü biri, öldü öldü arkadaşlar, birini düşürdüm. Üstte biri var.
Abi mini var mini. Video baba. Racon baba.
41 headshot.
Abi.
Armoru yok, armoru yok. Armoru yok oradakinin gençler. Beyto alırsın onu.
19. 19 19. Nak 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 nak.
Bu arkadaş Türkçe bilmiyor galiba, öyle mi? Neyse biz seninle bir şekilde anlaşacağız.
Ay ya.
Şu sessize gidelim arkadaşlar.
Pompalı sniper.
Burada güzel bir armor bulabiliriz.
Pompalı.
Canımız yok. Uzaylı canını doldur burada uzaylı.
Ya ya.
Her şeye hıya diyor. Ben anlamadım ki ayağı.
Oo. Böyle sen çok güzelsin. Kalçan da çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Ah, vur, vur, vur. At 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 at.
Yo yo yo.
Sık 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 sık.
Right here.
Sık grup grup grup.
Crack. Nak nak.
E bas, E bas, E bas. Arkadan geliyorlar.
Adam geldi adam. 50 var 50.
Bomba atıyorlar burada. Vorif dikkatli ol kardeşim.
Tamamdır abi.
Ya şu uzaylıya bir Türkçe öğretin ya. Adam 2 saattir bize öğrenemedi.
Harbi ya.
Ne bağırıyor lan?
Nak bir, nak bir, nak bir.
1v1.
Neden dedi?
Armoru yok yukarıdakinin.
Şalter attım ben gidiyorum onlara baba.
Altını kıralım, çok yukarıdalar. Gel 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 gel.
Tamam.
Sık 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 sık. Öldü biri. Bu da öldü. Kır bunların altlarını. Yukarıdakilerin altını kır.
Can basacak bir şey yok mu? Canım yok benim. Benim canım yok.
Kırdım.
Gel abi.
Seyfe gitmemiz lazım.
Üstümüzde baba.
Öldü o da. Trambolin basıyorum, gelin. Bastım bastım buraya.
Burada mor şey var. Nereye bastın baba?
Arkadaşlar bastım oraya. Gel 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 gel. Ya bu hala ça ça diyor ya. Kafayı yiyeceğim arkadaşlar ya. Crack crack beyaz yiyor.
31 31 bak.
Düştü o, düştü, güzel. Seyfe de girin, seyfe de girin, seyfe girin.
Arkada var baba yukarıda.
Arkadan vurdu baba. Baba dokundu bana.
Sana dokunana biz de dokunuruz. Crack crack öldü.
Gel Beyto. Gel Beyto.
Safe'ten gelen vardı, onu da alın.
No, wow.
Aa!
Wow.
Hala burada adam var. Oo, ölüyorum ölüyorum.
Wow.
Öldü öldü öldü.
Medkit'i getirin bana, medkit'i. Aa!
Arkadaşlar burada başka adam var arkadaşlar.
Medkit, ay pardon. Medkit'i getirin bana.
Gel balık var.
Abi ne yaptın?
Wow. Oh.
Bana da mermi.
Arkadaşlar yardım lazım. Oğlum her yerden geliyorlar, her yerden.
Jüpet var mı Jüpet? Aa roket! Kaç! Polisler kaç! Kaçıyor.
Öldük.
Ne oldu? Ay ay ay, çok kötü çok kötü çok kötü. Crack.
Öldüm ben arkadaşlar. Neyse siz girin. Kumsalda kaldır, kartlarını aldım çocukların. Biz kendimizi feda ederiz, takım arkadaşlarımız yaşasın diye.
Tamam baba.
Anladınız mı gençler?
Evet abi.
Building var, building Beyto var, building.
Anlama.
Beyto sen ölecekmişsin gibime geliyor ama.
Baba! Bize ne yok, geri var. Hadi bakayım.
Bu ne oğlum? 4 tane bot sana sıkıyor ya. Aga be. Çocuklar elinize sağlık, güzel oyundu. Ya şu son kez uzaylı öğrendi mi Türkçeyi, onu merak ediyorum. Uzaylı.
Uzaylı.
<laughs> Aa, arkadaşlar yavaş yavaş öğreniyor Türkçeyi. Bir sonraki videomuzda muhtemelen biz birazcık buna küfür öğretiriz. Yavaş yavaş öğrenir zaten. <laughs> Öğrenir zaten. Daha çok istiyorsanız buradan kanalıma abone olabilir. Buradan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. RP'lere devam mı? Tamam mı? 5000 like bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Tied to this carousel.